Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve afdalus selam ve etemmut teslim. Ala seyyidil halk Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme inna nestehdik ile erşede emrina ve zidna ilmen yenfa'una ve ba'du. Musannifimiz İmam Ebu'l Barakat Hafızuddin Abdullah Ahmed en-Nesefi rahimahullah teala ve nefa'anallahu teala bihi. Kenzud Dekaik isimli kitabında şöyle diyor. Vel kelbi vel khinziri ve siba'il behaimi necis. Konumuz artıklardı. En son olarak dedi ki insanoğlunun artığı ve eti yenen hayvanın artığı temizdi. Yani bir kaptan içti, bir kaptan yedi. Bu salyaları bu kapta kaldığı müddetçe buraya dökülen sudan abdest almak caiz demiştik. Ee, insanın ve eti yenen hayvanlarının artıından. Sıra vel kelbi. Burada mecrur okudu çünkü ne var burada? Ee, takdir şu. Ve su'ril ademi ve su'ril kelbi olduğu için mudafın ile cer okuduk. Vel kelbi vel khinzi ve sibal behaim necis. Köpeğin, domuzun ve yırtıcı hayvanların artığı necistir. Tabi bizim mezhebimize göre köpek böyle. İmam Malik'e göre değişik. Ona göre köpeğin artığı temiz. Evet. Peki kabı yedi kere yıkamak nedir arkadaşlar? Hadis-i şerif için var. Bazı İmam Şafii'nin görüşü var vesaire. Orada arkadaşlar bu taabbudidir diyor İmam Malik. Gerek değil yani ibadet sevaptır ama öbür türlü yıkamaya gerek yok diyor. Velena diyor bizim şerhte diyor ki bizim görüşümüz nedir arkadaşlar? Bu kap, köpek kaptan yaladığı kaptan içti. Birkaç hadis-i şerifimiz var. Bir tanesini zikredelim, fazla uzatmaya gerek yok. Tuhuru ina ahadikum izâ velaga fihi el kelb en yagsilehu seb'an. Niye Arapça okuduk? Biz normalde direkt okuyup geçiyorduk ama. Evet. Sizden birinizin köpeği salesi geldi yaladığı vakitte onu kaç kere yıkamakla temiz olur? Yedi kere. Normalde bizde malumunuz bizim mezhebimizde bir şey üç kere yıkarsa arkadaşlar temiz oluyor. Gelecek yani konuda. Mesela atıyorum ne var? Kalemimiz mesela üç kere yıkadığı vakitte çıkardık. Bir, iki. Üç kere yıkamaktan kastımız ona dikkat. İleride gelecek ibare. Üç kere yıkamaktan kastımız çeşme altında değil. Bir ne derler? Bir bez var. Çeşme yok. Bir tane kap alıp da dökecek halim yok. İçine soktum bir kere yıkanmak. Dışarı sıkıyoruz. İki sıkıyoruz. Üç sıkıyoruz. Üç kere deyince bizim kitaplarımızda böyle anlayacağız. Günümüzdeki çeşmelerde adet yok. Zaten çeşme çok aktığı için sen belli müddet sonra kalbin itkan etti. Dedi ki tamam artık burada necaset kalmamıştır. Niye? Suda sökücü özelliği var. Böyle girer buradan çıkar. Necaset götürür yeter. O üç kere yıkama sıkma neyle alakalı arkadaşlar? Kabımız yok. Çeşmemiz yok. Bir tane kabımız var, içinde su var. Soktun, çıkardın, sıktın. Soktun, çıkardın, sıktın. Bu kabı da öyle anlayacağız. Üç kere yıkama. Boşalttın tamamen. İkinci kez, üçüncü kez böyle anlayacağız. Yedi kereleri, üç kereleri. Ha. Bunu dikkat. Belki unuturuz ileride söylemeyi. Üç kere yıkamak bu şekilde. Bir kaba sokunca, sıkınca bir, soktun, çıkardın iki, üç.
Peki. İmam Şafii'ye göre mutlaka ne lazım? Yedi kere lazım. Peki biz ne diyoruz arkadaşlar? Şimdi bu gelen rivayetler Ebu Hureyre'den geliyor. Ebu Hureyre bir rivayet demiş ki yedi kere. Daha sonra bakıyoruz ki kendi yaparken üç kere yapmış. Şöyle bir kayda var. Eğer bir ravi hadisi rivayet ederken bir şey söylüyorsa, fetva verirken veyahut da amel ederken onun gayrisini yapıyorsa o delil kabul edilmez arkadaşlar. Niye? Ebu Hureyre demiş ki Resulullah'tan duydum, bir köpek bir kabı yaladığı vakitte yedi kere yıkayın. Ama ameline bakıyoruz üç kere yıkamış. Fetvasına bakıyoruz üç kere yıkamış. Bu ne demek? Bunun rivayet ettiği hadis hüccet değildir. Niye? Demek ki daha sonradan Ebu Hureyre veyahut da diğer ravi kimse onlar Resulullah'tan bunun başka bir hilafını duydular. Ve o yüzden onunla amel ettiler. O yüzden bu hadiste delil kabul edilmez. Tamam mı? Bu bir kaydedir. Ha. Güzel. Biz de böyle yapıyoruz. Çünkü Ebu Hureyre radıyallahu anh bu şekilde yaptı. Peki. Ne kaldı bize? Yedi kere yıkarsan müstahaptır bu. Bu köpekle alakalı. Hınzır yani domuzun necasına gelince zaten anlatmaya gerek yok. Ne demiştik? Necisül ayn'dır. Her tarafı necistir. E doğal olarak ağzı da salyası da ne olmuş oluyor? Necis olmuş oluyor. Yırtıcı hayvanların e, artının necis olmasına gelince ne demiştik arkadaşlar? Bu salyalar, terler nereden çıkıyor? Etten mütevellit, etten doğuyor. Et yenmiyorsa, necisse salya ne oluyor? Necis oluyor. O yüzden bunu da bu şekilde anlatmış olduk. Ee, yine almış burada şartı. İmam Şafii'ye göre arkadaşlar eti, e, yırtıcı hayvanların artı temiz. Bize delilimiz diyoruz ki yok, hadis-i şerif var. Nedir o? Resulullah buyurdu ki her e, dişiyle, efendim, pençesiyle avlanan her hayvanın ne yaptı sallallahu aleyhi ve sellem? Yemekten nehy etti. Hadis-i şerifini alıyoruz. Tabi bu hadisten de neyi delil getiriyoruz? İşte etinden salya doğar, salya da et hükmündedir ila ahire diye tamamlıyoruz. Daha sonra Rahimullah diyor ki vel hirrati, yine matuf surul ademi vel hirrati ve decaceti el muhalla ve siba'it tayr ve sevakinil buyut mekruhun. Herra kedinin artığı, decace el muhalla başıboş dolaşan tavuk. Her şeyi yiyor. Bazen temiz yiyor, bazen ne yiyor? Necis yiyor yani köylerde görmüşsünüzdür. Önden yiyor, bazen kendi dışkısını yiyor. Ve siba'it tayr e, kuşların yırtıcısı, işte akbaba gibi, şahin gibi, kartal gibi yırtıcı olan kuşların artığı ve sevakinil buyut ve ev sakinleri. İşte nedir onlar? Gelecek yılandır, faredir vesairedir. Bunların da arkadaşlar artı nedir? Mekruhun mekruhtur. Niye kedininki mekruh? Evvela Resulullah buyurdu ki kedi yırtıcıdır diye bir hadis-i şerifi var. Bu hadis-i şerifi <coughs> İmam Zeylai Nasb-ı Ravisini tahric etmiş.
İkinciye gelince kedinin eti yeniyor mu yenmiyor mu? Yenmiyor. E, kaidemiz neydi? Salya nereden mütevellitti? Nereden doğuyordu? Etten. E, eti yenmiyorsa aslan gibi salyası da necis olması gerektirir. Hadiste var. El hırre subu. Hırre şeydir, yırtıcı hayvandır. Yani o zaman necis olması gerekirken niye burada ibarede mekruhtur dedik? Arkadaşlar birazdan gelecek hadis-i şerif var. İnna mine tavvafine aleykum ve tavvafat. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem artı ile alakalı kedinin dedi ki o hep evinizde dolaşan hayvanlardandır. Ne gibi? Yani kedi girer çıkar. Burada bir zaruret haceti var. Tamam, bir haraç, bir zorluk var. Ne gibi işte yılan gelse kaptan ise, akrep gelse kaptan ise, fare gelse kaptan ise arkadaşlar aynı kıyası yapacağız. Normalde bunların eti yenmiyor ama burada bir zaruret var. Bir haraç, zorluk var. Nedir o? Gelir kabından içer gider. E bu yani o zamanlar da su bulmak zor. Kabı dökecek miyiz arkadaşlar? Heh. Burada zarurete binaen Resulullah ne yaptı? Dedi ki onun artı necis değildir kedinin. Ne gibi? Yılanın, akrebin, farenin, evde dolaşan kertenkele bunların artığının necis olmadığı gibi. Yoksa kıyas ne gerektiriyor arkadaşlar? Eti yenmiyorsa salyası necistir ama bu kıyası ne yaptık? Bu hadiste terk ettik. İstihsanen mekruhtur dedik. Tabi şunu bilelim. <clears throat> Ne zaman mekruhtur bu kedinin <coughs> artığı? Başka bir su varken, temiz suyun var senin, tertemiz, tahir. Bununla beraber kedinin artığı var. Bunu kullanma nedir arkadaşlar? Mekruhtur. Yoksa dikkat edelim. O su yok. Sadece bir kabın var. O kaptan da neyin içmiş? Kedin içmiş. O suyla abdest alman mekruh değil arkadaşlar. Tamam. Ne zaman kedinin artığı mekruh oluyor? Temiz su varken. Temiz su yokken bu suyu kullanmakta beis yok. Peki şimdi geldik arkadaşlar. Konu önemli. Çoğumuz kedi seviyoruz, kedi besliyoruz. Hanefi mezhebinde arkadaşlar kedi bir adamın elini yalasa, sevdin elini yaladı. Daha sonra bu kişi elini yıkamadan arkadaşlar namaz kılsa bu mekruhtur. Tamam. Buna yani İmam Zeylai okuduğumuz kitapta yer veriyor. Yine aynı şekilde de Haşiye'de de birkaç rivayetler almış kitaplardan. Hatta onu da okuyalım. Bulabilirsem tabii ki. Çünkü yarın bir gün size sual gelirse arkadaşlar onu nakledersiniz. <coughs> Sanki az önce buradaydı. Neyse bulamadım. Bir daha dönelim buraya. Allah. Sanki mutala ederken gümüş mü neyse. Bir daha diyoruz arkadaşlar. Diyoruz ki bir kişi, burası önemli. Başımıza geliyor. Bir kişi kedi sevdi. Kedi elini yaladı. Elini yıkamadan namaz kılarsa arkadaşlar bu nedir? He? Mekruhdur. Yine aynı şekilde kedi birisinin kabından yedi, yemeğinden yedi. Sen de oradan ne yapman? Yine yemek yemen nedir? Mekruhtur. Niye?
Biz burada buna cevaz dedik de he, burada işte zaruret var. He, su ağzı gelmiş ama demek ki ağzı ne değil? Tamamen temiz değil ki mekruh. Tamam. Su yoksa burada bu suyla abdest almanın beis yok. Ama temiz su varken kedinin yaladığı kaptan o sudan abdest almak mekruhtur. Aynı şekilde namaz kılmak da eli yıkamadan. Buna dikkat. Peki bir kedi, tabi eski kediler nerede? Eski kediler fare kovalardı. Şimdi tam tersi, ben gördüm. Fare neyi kovalıyor? Kediyi. Kedi köpek de öyle oldu. Velhasıl kedi bir fare kovalasa, fareyi yese, daha sonra hemen ısırdığı ağzı kanlı ne yapsa, direkt o kaptan su içse zaten bu kapta abdest almak caiz değil. Ne, ne var ağzında şu an? Necaset var, kan var. Nasıl biz de konuşmuştuk değil mi? Bir adam şarap içse daha sonra hiç yutkunmadan diğer bardaktan içse o bardaktan abdest alınmaz, necis olmuştu. Burada da kedi ağzında fare var. Bıraktı hemen kaptan su içti. Bu kabın hükmü mekruh değil. Bilakis nedir o? Necistir, haramdır, caiz değildir. Niye? Çünkü ağzında kan var. Ama İmam Ebu Hanife'ye göre ne demiştik? Yutkunsa böyle kedi bir müddet geçse ağzında oldu, temizlenmişti. Daha sonra ise hüküm mekruhtur. Tabii şunu unutmayalım. İmam Muhammed'e göre mutlaka yıkanması lazım ağzın bile. Bu hani böyle yapmak, yalamayla, yutkunmayla şeyin bedenin temizlenmesi İmam Ebu Hanife'ye göre arkadaşlar. Üç kere yutkunacak. O muhakkak. Tamam. İmam Muhammed'e göre mutlaka ne lazım? Suyla yıkanması lazım. Peki. Ne dedik? Bir daha ibare dönelim. Kedinin artığı, bunu konuştuk. Ve decacetin muhalla, sıra geldi başıboş tavuğa. Tavuğa gelince malumunuz tavuk yani hem temiz yiyor hem de pis yiyor. Ağzında ne var? Peki pis yedi de kıyas şunu gerektiriyor. Hocam madem tavuk kendi necasetini yiyor, e onun dışkısı pis değil mi? Pis. E nasıl oluyor da bu siyasi hükmüne mekruh diyorsunuz artığı? Ne olması gerekir normalde? Necis olması gerekir. Necaset diyorsa ağzında ne var şu an? Necaset. Az önce kediden bahsettiniz. Ağzında kan var. Direkt su içince he? Necis oluyordu. Burada niye tavuğun ki böyle değil? Diyoruz ki arkadaşlar tavuğun bu ağzı gagası diğer hayvanlar gibi et değil. Yani hayvanın e, bu gagası ne yapmaz? Dışına neyi almaz? Ne derler? Necaseti almaz. Yer, akar gider. Yıkamaya vesaire gerek yok. Diğer gibi içmez. Hemen akıp gittiği için veyahut da o pislik hemen gittiği için, kuru olduğu için arkadaşlar inerken orada necaset kalmaz, tamam? Heh. Delil bu. Ulema böyle diyor. Pekala. Vel himar. Burada bitirdik konumuzu. Ve sevakinil buyut zaten dedik mekruh. Niye? Normalde ne gerekiyordu arkadaşlar ev sakinlerinin? Eti yenmeyen hayvansı yılan eti yenmez. Akrep eti yenmez. Ee, ne hızlı işte. Kertenkele evde dolaşan eti yenmez. Fare eti yenmez. Normalde ne olması gerekirdi? Necis olması gerekirdi. Madem eti yenmiyorsa bunların salyası, tükürüğü vesaire artıkları necis olması gerekirdi. Ne dedik? Hadis-i şerif var. O yüzden kıyası terk ettik. Bu hadiste amel ettik. O yüzden mekruhtur diyoruz.
Daha sonra Rahimullah diyor ki vel himari vel bagli meşkukun. Sıra geldi eşeğe ve eşekten ve at beraber olmasından meydana gelen katıra. Bunların da artı arkadaşlar meşkuktur, yani şüphelidir. Eşeğe gelince niye şüpheli? Çünkü çok taarrud etti yani. Ama yani bazı rivayetler var helal olduğuna dair, ha, haram olduğuna dair. Et yenir mi yenmez mi gibi. Buraya fazla girmek istemiyorum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem son olarak Hayber fethinde ne yaptı? Hem muta nikahını haram kıldı hem de bu pişirmişlerdi böyle tencerelerde sahabe-i kiram. Dedi ki dökün onu. Niye? Bu et yenmez. O ricstir dedi. O pisliktir dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Bundan önce ama bir tane sahabe geldiğinde, kim o sahabi? Resulullah dedi ki Ebcer İbn-i Galibe dedi ki, Resulullah sordu. Ey Allah'ın Resulü, ben işte eşeklerim var. Yiyeyim mi? Dedi ki ye dedi, o malının güzel, semin olanından güzelinden ye demişti eşeği için. Ehli eşek. He. Bir daha iade edelim sözümüzü. İki tane eşek var. Vahşi ve ehli. Ehli eşek bizim köylerde bizde yaşayan eşekler. Vahşi zebra gibi eşekler. Onları yemekte bir beis yok. O yenir. İşte vahşi eşekler Hayber gününde haram kılındı. Ondan önce sahabeye dedi yiyebilirsin sallallahu aleyhi ve sellem. Tabi İbn Abbas'a göre bir hayvan işte tibin, saman, yulaf bu şekilde yiyorsa onun artı temizdir İbn Abbas'a göre. Bir rivayet. İbn Ömer diyor ki hayır o recistir. Yani böyle hem hadisler taarruz ediyor, takışıyor, hem de ne derler? Sahabelerin kavleri böyle taarruz ediyor. Bundan da ne diyoruz bu hükmüne? Biz meşkuktur diyoruz. Tabi fetva olarak eşek eti yenmez, o ayrı mevzu ama artına gelince ne var burada? İhtilaf var. O yüzden diyoruz ki meşkuktur bu. Şüpheli. <clears throat> Peki sual. Şüpheli olması dikkat. Temiz olmasında mı yoksa temizleyici olmasında mı? Yani şüphe. Necis mi temiz mi? Bu suyun temiz olmasında mı yoksa temizleyici olmasında mı? Sayı olan görüş arkadaşlar göre nedir? Temizleyici olması ne demek? Yani bir eşek gelse sudan içse, he, elin o suya dedi, ay elim necis oldu değil arkadaşlar. Şüphe neydi? O suyla abdest alınır mı? Alınmaz mı? Tamam mı? Buna dikkat edelim inşallah. Peki. Bu eşekle alakalı. Bagıl'e gelince bagıl neydi? Yani katır. Katıra gelince iki ihtimal var. Ya annesi veyahut da babası eşek. Annesi eşek ekseriyetle. Yani bir atla bir eşek birlikte oluyor. Babası at, annesi eşek. Malumunuz bunu da yine gelince, gelince konuşacağız. İnsanlarda çocuk babaya tabi. Hayvanlarda velet kime tabi? Anneye tabi. Anne neyse veledin hükmü o. Burada tabi anne eşek olunca katırda ne oluyor ona tabi olmuş oluyor. Velev ki babası eşek, annesi at olsa yine ona tabidir. Hatta şöyle biraz misal vermişler ama tabi bunun olması biraz imkansız. Adeten. Diyor kitaplarda kurt gelse Koyunla beraber olsa, koyun kurt doğursa o kurt kesilerek yenir. Niye? Velet. Neye tabi? Anne. Tabi bu tıbben şu an imkanı. Niye? Kromozomlar uymuyor. Ama velakin olsa mesela gayeler o. Olur mu? Olur. Bunu da bitirdik. Ve yetevadda'u bihi ve yeteyemmemu in fakade ma'en. Sıra geldi. Nedir bu? Eşek ile katırın artığı dedik ya, şüpheli demiştik. Ne yapacak kişi? Yetevadda'u bihi, bu suyla abdest alacak. Ve yeteyemmemu in fakade ma'en. Başka hiçbir suyu yok. Bir tane suyu var elinde. Oradan da eşek içmiş, katır içmiş. Ne yapacaksın diyoruz bu kişiye. Buna iptila olan kişiye. Kardeşim sen o suyla abdestini al. Eşeğin içtiği, katırın içtiği sudan. Ve bununla beraber teyemmüm al deriz. Ve eyyen kaddeme sahha. Hangisini öne alırsa alsın bu sahihtir. Yani ilk başta teyemmüm aldı. Daha sonra abdest aldı. İlk baş abdest aldı. Daha sonra teyemmüm aldı. Hiç fark etmez. <coughs> İkisi de caiz. İmam Züfer diyor ki hayır, caiz olmaz. Su bulunduğu müddetçe neye gidilmez? Teyemmüme gidilmez. İlk başta ne yapacak? Ha? Su varsa suyla abdest alacak. Teyemmüm caiz değil. Veya ne yapacak? Suyu dökecek, su gidecek. Şu an ne yapabilir? Teyemmüm alabilir diyor İmam Züfer. Kıyas yapıyor. Biz de diyoruz ki hayır. Bizim delilimiz ne arkadaşlar? Diyoruz ki su, burada su var. Ama suyun tahir olmasında neyi var? Sıkıntı var. O yüzden ister teyemmümü öne almış, ister tehir etmiş, hiç fark etmez. Eğer su yani tahirse bu şekilde. Tahirse su, teyemmüm manası yok. Su tahirse bu teyemmüm sahih mi değil? Niye? Zaten su varken teyemmüme gerek yok ki. O yüzden teyemmüm öne almış, suyu öne almış hiç fark etmez. Su temizse. Şimdi şüpheli ya. Bu temiz olarak bakarsak teyemmüm önemi yok. Öne alınmış, sonra alınmış. Peki su pisse yine aynı şekilde burada temizleyici olan su mu yoksa teyemmüm mü? Teyemmüm. O zaman suyun bir önemi var mı? Abdest almış almamışsın. Zaten su temizleyici değil. O yüzden burada ne diyoruz ki hiç öne, önemi yok. Önüne teyemmümü aldın, abdest aldın hiç fark etmez. Her türlü caizdir. Peki. Niye ikisini cem ettik arkadaşlar burada peki? Niye teyemmümle e, suyu cem ettik? Çünkü kesin bir ilmimiz yok. Aynı olarak bu su he, temizleyici mi değil mi kesin bir ilmimiz olmadığı için ne yaptık? Teyemmümle vuduyu, abdesti cem etmiş olduk. Hatta şöyle diyorlar, dikkat edin, bu güzel bir misal olmuş. Diyor ki müteyemmim kişi, yani adam teyemmüm almış, su yoktu. Namazı kılıyor. Namaz esnasında tabii nasıl olduysa eşeğin bir artık suyunu görüyor. Yani eşek bir yerden su içmiş, o da namazdayken artık diyelim ki birileri taşıyorlar. İşte tek başına bu bir ormanda diyelim su yok ve sahrada. İki kişi taşıyor, konuşuyorlar. Diyorlar ki ya bu eşeğin suyu artı da amba ağırmış. Namazdayken o suyun artıni görüyor eşekten gelen. Ne yapacak bu kişi? Ha, normalde gelecek teyemmüm bahsinde. Kişi teyemmüm halindeyken, namazı kılıyorken suyu görse ne oluyor teyemmümü? Bozuluyordu. Namazı bozuluyordu. Bu durumda öyle değil arkadaşlar. Şu an adam teyemmüm aldı ve baktı ki aa şey geldi, eşeğin artığı geldi su. Ne yapacak bu durumda? Diyor ki İlk baş namazını tamamlayacak. Bir. Niye? Teyemmüm bahsinde geleceği gibi namazı bozulmaz. Birincisi. Ne birincisi arkadaşlar burada namazı tamamlaması lazım? Kaidemiz şu. El yakin la yezel bir şek. Bu adam yakinen namazda mı? Namazda. Peki o suyun abdestini bozması kesin mi yoksa şek mi? Şek. Niye? Belki temiz, belki temizleyici değil. Belki temizleyici, belki temizleyici değil. Bu şek ne yapmaz kişinin yakinini? Bozmaz. O yüzden namazı bozmaz. Namazı tamamlayacak. Sonra diyeceğiz ki kardeşim git o suyla abdest al, namazı bir daha kıl diyeceğiz diyor. Tamam. Niye? İhtimal çünkü belki salat batıldır. Niye batıldır namazı? Belki su temizleyici. Meşkuk ya. Heh. Bitiriyoruz. Bi hilafi nebizi temir. Evvela temire gelelim. Yani nebizi temire gelelim. Nebiz demek <clears throat> suyumuz var. Kuru hurmayı inşallah Kitabul Eşribe gelecek Allah nasip ederse. İçecekler kitabında. Orada iyice göreceğiz bunu. Deşeceğiz. Suyumuz var. Suyun içine kuru hurmayı attık. Suyun içine ne attık? İşte zebib dediğimiz hmm, kuru üzümü attık. Beklettik. üç gün sonra, beş gün sonra bu içiliyor. Bunu arkadaşlar nebiz diyoruz. Tabii pişirilirse, başka işlemler yapılırsa onu göreceğiz. Belki bazen tadı ekşi olabilir, acı olabilir. Hatta iskar yani sarhoş etme derecesine gelebilir. Bunun hepsine biz nebiz diyoruz. İlla nebiz derken içki manası gelmesin. Peki. Bir hilafi nebiz temir. Peki bu durumda yani kişinin su bulamadı. Meskük su var yani katırın, eşeğin içtiği su var. Ve bununla beraber ne var? Nebiz temir var. Yani içinde hurma atılmış bekletilen bir su var. Burada ne yapacağız? Bir hilafi nebiz temir. Yani bu durumda ne yapmaz? Hem teyemmümle hem abdestini ne yapmaz? Birleştirmez. Sadece ne yapacak? Abdest alacak, yürüyecek. Kime göre? İmam Ebu Hanife'ye göre bu. Teyemmüm almaz. İmam Ebu Yusuf diyor ki bizzat teyemmüm alır, abdest almaz. İmam Muhammed diyor ki yine ne yapar? Hem abdest hem teyemmüm alır. Ufaktan illetlerini, delillerini söyleyelim. Niye böyle dediler? İmam Muhammed'e göre teyemmüm abeti neyi gerektirir arkadaşlar? Bu teyemmüme nakledilmenin sabitidir. Yani su yokken ne yapacak? Su yokken ne yapacak? He? Teyemmüm alacak diyor İmam Muhammed. Burada su var. Doğru mu? Evvela ne yapacak? Gidecek, neye bakacak? E burada su var. Ama su olan hadise gelince arkadaşlar, bu birazdan anlatacağım size. Leyletül Cin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cinlere tebliğe gitti bir çok kez. Onu birazdan konuşacağız. O gün işte İbn Mesud'la beraberdi radıyallahu anh. İşte dedi ki ona vesaire vesaire. En son döndü vaazdan cinlere irşattan sonra. Dedi ki suyumuz var mı? Dedi ki ey Allah Resulü suyumuz yok. Nebüzü temir var dedi. Ona ne yaptı? O suyla abdest aldı. Bu hadisi diyor ki İmam Muhammed, bu hadisi bir ıddırab var tarihinde. Tamam. Yani tam kesin bir şey değil. O yüzden ihtiyaten ne yaparız? Teyemmümle. Tamam, teyemmüm ne zaman var? Hayatta sabit. Su yokken. Su var ama bu su da umum hükmünde olduğu için ihtiyaten ne yapıyor İmam Muhammed? Cem ediyor. Peki.
İmam Ebu Yusuf ne demişti? İmam Ebu Yusuf demişti ki yok, mutlaka ne yapacak? Teyemmüm alacak. Çünkü bu nebiz-i temr, yani içine hurma konulmuş suya biz mai mutlak demiyoruz. O mutlak su değil. Ne gibi? Çorba gibi. Çorba abdest olur mu? Olmaz. Gül suyu abdest olur mu? Olmaz. Bunu gibidir diyor. O yüzden suyun hükmü yok gibi de ne yapması lazım diyor İmam Ebu Yusuf. Teyemmüm alması lazım diyor. İmam Ebu Hanife ne diyor arkadaşlar? O işte bu Leyletil Cin hadisesini baz alıyor. Diyor ki yok. O gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, anlatayım size hemen bu hadis-i şerifi. Resulullah dedi ki ben cinlere Kur'an-ı Kerim okumakla emrolundum. Sizden kim hı, kalbinde miskal zerresi, miskal miktarınca kibir olmayan kişi benimle beraber kalksın, benimle beraber gelsin, cinlerin yanına gideceğiz deyince İbn-i Mesud radıyallahu anh o kalkıyor. Diyor ki ya İbn-i Mesud gel. Bir hat çiziyor etrafında yuvarlak. Diyor ki sakın bu hattan ayrılma. Eğer bu hattan ayrılırsan ne ben seni görürüm ne de sen beni görebilirsin. Kıyamette görüşürüz. Bu şekilde. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gidiyor. Gece oluyor ve gidiyor. Daha sonra fecir olunca geri geliyor. Bakıyor ki İbn-i Mesud radıyallahu anh hala orada <laughs> duruyor. Oturuyor. Diyor ki yani ne oldu sen niye buradasın? Ya korktum diyor. Yani belki yatarsam matarsam uykuda uykuda kalkar yürürüm. O yüzden ayakta böyle seni sabaha kadar bekledim. Korktum çünkü diyor. Daha sonra diyor ki ya İbn Mesud, yanımızda su var mı? Ey Allah'ın Resulü su yok. Yanımızda Nebizü Temir var diyor. Onunla ver abdest alıyor. Bu kimin delili? Ebu Hanife'nin. O yüzden su var mı? Var. Resul abdest aldı sallallahu aleyhi ve sellem abdest aldı. O yüzden teyemmüme gerek yok diyor Ebu Hanife. Tabi itiraz geliyor arkadaşlar. Diyorlar ki işte bu ne zaman oldu? İbn Mesud radıyallahu anh burada yoktu. O sadece rivayet anlattı. Orada bundan başkası da böyle bazıları hani dedik ki İmam Muhammed iddırap var diyor. Biz de diyoruz ki tek bir hadise değil ki. Bu Leylet-i Cin birçok kere oldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir kere ne yapmadı? Cinlere davette bulunmadı. Tamam. Birçok var. O yüzden bu delil kuvvetlidir Ebu Hanife'nin ve fetva da onun kavline göredir. Peki. Daha sonra diyor ki İmam Ebu Berkat Ahmet El-Nesefi Bab-ı Teyemmüm diyor arkadaşlar. Bu kadar iktifa edelim. Bunu inşallah bölmeyelim. Ve sallillahumma ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn velhamdülillahi rabbil alemin.